Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte John Glennon ve Birinci Dünya Savaşı Osmanlı oynayacağız. Senaryomuzu seçelim. Biraz hastayım bu arada. <coughs> Lan açılsın artık, kasıyor. Rastgele devlet mi yapalım? Neyse lan Osmanlı oynayalım. Öf. Hacı bu ne ya? Neyse tamam boşver. Şunu yüz elli yapsak. Neyse lan sıfır yapak. yüz tam yüz yüz. Asiler olmasın. Yok lan katılmayak ya da. Dermiş. Katılak. Arkadaşlar arada sırada benim ekran kaydı falan gidiyor. Giderse video falan olmaz yani, tekrar çekeriz. Durun. Ben şu cebbel şammarı lan ne cebbel şammar? Şammar. Şu, arkadaşlar ya. <clears throat> Biz ne yapacağız? Bir tarafımızda dünyanın birincisi. Bir, ay ne Birleşik Krallığı oğlum. Rus İmparatorluğu, ikincisi de Birleşik Krallık. İran var. Niye ordu basamıyorum lan ben? Yok. Ben biraz para kasıp geliyorum. Bir milyon ay lan bir milyar para kastık işte.
Burada da nüfus yok ki. Ah, nüfus olsa. Nüfus olmadığı için bak şurada bin üç yüz ordu çıkıyor. Burada yedi bin üç yüz çıkıyor. Yok lan, bu nasıl? Neyse. Hadi yapak. Ne yapacağız? Cebbel Şammar'ı. Ben bunu vasallaştıracağım. Birazcık da toprak falan alarak ya. Hmm. Ananı bak, fark etmedim lan. Ve Cebbel Şammar'la olan savaşımız patlak verdi. Oğlum biz şimdi bunu bu net kapitüle olacak bu tur ya. Net. Belli çünkü. Kapitüle olmazsa oha bak işte. Bak çok az toprak alacağız. Oğlum sınırlar bok gibi oluyor ya. Dur lan. Savaş tazminatı, vasallaştırma ta talep et, dış toprağı al. Lan böyle yapsak. Neyse lan böyle kalsın. Ordu, o lan. Orduları başkente çekek hemen. Vallahi arkadaşlar, ben ne yapayım böyle Rus İmparatorluğu'na savaş edeyim. Avusturya Macaristan'a. Lan!
Oğlum bug'ı gördünüz mü? Oğlum ben Kerem abiye söyleyeceğim Discord'dan ya. Lan oğlum Nazi Nazi Almanyası diyor. Nazi Almanyası diyor. Dördüncü sıra. Burada iki yüz eyalet nasıl? Ha, oralarda var. Nazi Nazi Germany. Faşizm olması gerekirken demokrasi oluyor. Bu ne abi? Hocam bu ne? Neyse. O neydi ya? Oğlum benim beynim yandı. Ay. Ben şuna bir savaş. Ben şuna şuna şuna. Necran lan Necran diye ülke ismi mi olur? Rasist. Faşist mi rasist mi belli değil. Şu iki ordu yeter var ya. Şöyle. Şu, aa, şunlar yeter bak bize. Şunu da şuraya çekek lan. Lan dur oraya çekmeye şimdi. Şuraya çekelim. Ekonomisi de gözüküyor zaten. Bu ne ananı? Bu ne diye sorarsanız ekran kaydediliyor lan. Benim şey de vardı. Ay, şurada vardı işte. Mobilden çekiyorum zaten. Tablette bok gibi ya. Lan direkt nasıl savaş ilan etti? Bunlar savaş da değil mi? Dur lan.
Dur lan, bir şey aldık mı? Ananı ya. Neyse. Oğlum buradaki orduyu biz nasıl yenemiyoruz? Kale var lan, kale kale. Ha, oraya sınırı yoktu ki abi bunun. Ha tamam. Ben az ordularla savaşmayı sevmiyorum ya. Böyle ne desem beş yüz hani böyle büyük ülkeyle savaşırken bak mesela on bin on binden de fazla. Mesela Britanya'yla savaşıyorsun sen, Çin Cumhuriyeti'sin diyelim. Bir sürü ba- bayağı bir ordu basıyorsun şuralara. E, ama toprakları şey olduğu için böyle böyle gidince be, böyle beş yüze kadar şey oluyor. Ondan sonra da ordu basamadığın için ya hileyle ya da şu set army falan. Ya onunla yoksa da şeyle yapıyorsun. Oğlum hadi ya, şu bir toprağı alsak. Gel şuna hemen savaş, savaş edip. Dur sana benim aklıma. Oğlum Sivas'a çektik oğlum. Memleketim. Lan. Lan ne diyorsun ki lan? Boş yere. Ha başladı.
Oh. Ananı al. Hocam bu ne? Biz niye çiz? Ben niye buraya ordu bastım? Gel. Siz savaştasınız değil mi lan? Malsınız abi. Orduya çağırık şunları. Bu, bu bir şey demez. Benim amacım ne biliyorsunuz? Ana buradaymış lan. Hani biraz önce gidiyoruz, gidiyor de, dedim ya. Benim amacım ne biliyor musun? Şu şu toprakları almak şöyle. Hem şu, bir de Batum'u alak. Kafkasya'yı alak bence. Kafkasya. Benim hedef bu. Ya Kafkasya ya da şuralar falan. Oğlum şöyle bir çılgınlık yapıp birinci dünya onunu ovra. Biz buna barışsak kabul eder mi? <laughs> Sizin siz nereye aldınız ki la? Bomboş konuşuyorsunuz. Bir yere almamış, dokuz yıldızı var. Biz ne yapacağız? Oğlum savaşa girmeden önce bir iki devlet fethedek dedik. Oğlum böyle de sınır. Şurada çok fazla ordu var. Hile yapak mı? Tamam çık lan.
<laughs> Tek buraya mı yapabiliyoruz? Heh, şöyle. Oğlum şu orduyu aldık ya. İçimin yağları eridi böyle. Şöyle gönderek. Kafkasya'ya alak. Zaten hedef o. Bu. Zaten savaştayım ya. Sen de savaşa girsen ne güzel olur da. Öyle eline şey Mısır almış izliyorsun. Gerçi birazdan gireceğim. Siz daha yeni mi geliyorsunuz la? Durun bir dakika. Kim daha önde lan? Rus İmparatorluğu. Oha lan. Üç kişiyle savaşta. Yine yenemeyiz ki. Böyle Japon İmparatorluğu bir şey yapmış mı lan? Bir, bir, bir toprak kalmış. Çok güzel bir başarı. Çok. Bundan sonra videolar yirmi beş dakika oluyor. Aslında on beş yapacaktım da on beş az gelir dedim. Düşünsene kapitüle ediyormuşum.
Şu an içimden sınırları sövdüğümü biliyor muydunuz? Nereden bileceğiniz? Sadece Allah bilir ve ben. Orada kaç ordu var lan? O, oğlum orada o kadar. Ha tam sekiz. Oğlum ya. Birazdan yatacağım zaten. Dur. Kaydedek. Az. Ananı. Aklıma bir şey, aklıma bir şey geldi de. Kabul ederler mi bilmiyorum. Kabul etmezler ki. Niye kabul etsinler? Siz bir şey yapıyorsunuz mu? Dur hele. İnşallah kabul de eder. Sen bir şey yaptığın var mı lan? Üç toprak olmuş. Sekizdesin. Biz on birinciyiz mi? He. Biz kaybettik. Şu Ermenistan, ay işte lan ne Ermenistan oğlum? Ermenistan diye bir ülke mi vardı lan? Yani şu üç toprak şeydi değil mi Azerbaycan'da? Karıştırdım. Min karizm, karizmaya bak be. Onun bunların tarafında Birleşik Krallık'ta olsa biz sıçardık ya. Tövbe tövbe. Oğlum ben böyle konuşuyorum, konuşuyorum da böyle telif falan yemem değil mi lan?
Barışı kabul ettiler mi? Etmiş. Senin ta oğlum tamam sen iyisin. Sen de iyisin. Da oğlum biz ne diyoruz? On bahane dünyayla savaştayız abi neredeyse. Bir buna bak bakayım. Bu da dünyanın yarısıyla savaşta bakarsak. Bak biz dünyayla o dünyanın yarısıyla. Biz toplam yarısı ediyoruz ya, belki yarısından daha az ediyoruzdur. Ya abi uykum geldi zaten ya. Dün sabahladım böyle. Oğlum la siz benim videoma niye like atmıyorsunuz? Oğlum ben sizin için ta yirmi beş dakika yarım yarım saat veriyorum. Yarım saatimi videoya veriyorum. Videoda öyle size içerik üretiyorum. Böyle onu da geçtim. Tamam da kapak fotoğrafı hazırlama var. O ne olacak? İşte. Biz ne yapacağız? Ha ananı Anadolu'ya çıktılar. Epes Patos'u tanıyor mu? Bu bununla ne yapacağız biliyor musun? Bu Osmanlı serisinde şimdi Necid Emirliği'ni bunu şöyle tüm Arap Yarımadası'nın şu hariç, şu ay, o Ayoğlu ayı hariç, şunu, bunu, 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 bunu vasallaştıracağız. Bir de biraz toprak alıyoruz savaşta. Bunları yaptık mı? Sonra onları yapana kadar bu bunun bunun kaç tur var? otuz beş tur. otuz beş zaten otuz beş turdan fazla da burayı yaparız. Ee, sonra bunu al, bunu alırız, bunu alırız. Böyle şey yaparız işte. Sonra şuna da alırız. Sonra bunu alır, bunu vasallaştırırız. Öyle bir şey işte.
Da, lan. Dur yirmi beş dakika olunca kapatacağım. Evet arkadaşlar, bugün bugün güzel bir video oldu. Oğlum ben niye video, video kapatırken giriş gibi yapıyorum? Neyse. Hmm. Evet arkadaşlar, bir serimizin daha sonuna geldik. Lan ne serisi? Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. İyi günler ve bay bay.